Merhaba arkadaşlar. Tekrar bir farmasi kutusu hep beraber açalım dedik. Bakalım içinde neler varmış. Evet arkadaşlar. Bize şans broşürü yollamışlar Temmuz ayını. Siyah maske. Burundaki yüzdeki siyah noktaları çok güzel kaldırdığı için iki tane siyah maske siparişi verdim. Evet, gördüğünüz gibi bizim vazgeçilmezimiz olan at kestanesi, her derde derman diyoruz. Baş ağrısı, sırt ağrısı, boyun ağrısı, diz ağrısı, ayak ağrısı, bütün ağrıları iyi geldiğini size kesinlikle söyleyebilirim. Tekrar bir tane daha at kestanesi. Evet arkadaşlar, bu görüyor musunuz? iki yüz yetmiş beş T L sipariş verdiğimizde bize renkli çamaşır deterjanı ve genel temizlik hediye olarak geldi. Siz de üye olun, siz de kazanın. Bakın parfümlerin numunelerinden bize göndermişler. Çok teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.